Hoş geldiniz Mario severler ve benim kanser olmamı seven sadist takipçilerim. Dünya beşe gelmemin ardından uzun bir zaman geçti ama o kadar yani. Dünya dörde nalet girsin. Şimdi aynı yerleri bir daha oynamak zorunda kaldığım için kendimden utanıyorum ama yapacak bir şey yok. Bu sefer değişiklik olsun diye Dünya beş beş üç es geçmeden gitsem diyorum ama benim maksadım şu oyun bitsin gitsin derdinde. O yüzden vazgeçtim. Bir daha beş dörde devam. Altının her bir tanesi altın değerinde. Önce seni alayım. Sonra seni alırım. Alamadım. Odaklanmaktan konuşamıyorum bile. Sen tamam, boş yapma. Nasıl yaptım lan ben onu? Orada garanti benim küçülmem lazımdı. Bekledikçe galiba Mario Forever yeteneklerim geldi. Dünya beş birde ölmeden geçtim. Vay be. Buraları es geç. Teknenin üzerinde dur. Hiç zıplamadan mermiyi bekle. Aynen, onu şey yapmama gerek yoktu. Buradan direkt sana geçebiliyorduk. Fazladan zıplama yeteneği olmuş oldu. Şimdi burada kendim hiç riske atmadan hocam. Orada can mantarı var biliyorum. Hayır ya. Orada geri patlamam lazım. Unuttum ben onu ya. Tamam, şimdi kendimi riske atabilirim.
Adam öldü.
Devam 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 devam. Olabilir bak. Kıl payı kaçırdım. Yalnız bir dakika, ben şimdi oradan küçüldüğüm için oradan tuğla kıran güçlendirici çıkmayacak.
Nice.
Kazanılan canlar boşa nasıl harcanır nokta M P dört. Ben niye mantar almadım? <laughs> Zıplama. Hop, hop, tamam, güzel. Şu ateş pirana bitkisi benim canımı yakmazsa direkt tekrar beş dörde geçeceğim. Sen de in. Güzel güzel, çok güzel. O nasıl geliş lan öyle?
Ya oraya gelip nasıl kaçırıyorsun onu gerizekalı? Arkadaşlar kendinizi gereksiz hissettiğinizde, kendinizi bu dünyada lüzumsuz hissettiğinizde açıp bu videoyu izleyebilirsiniz. Veya beceriksiz de hissediyorsanız da olabilir. Alt F dört çekeceğim yemin ediyorum. En zorlu yerleri tekte geçiyorum. Şurada yapılacak iki hareketi yapamıyorum ya. Yılın kolsuzluk ödülüne layığım. Layığım. Tamam. En sıkıntılı yeri hallettim. Şimdi şuradan tek, şuradan şöyle gerilip atlamak kalıyor. Sana da bir şey olmuyor zaten. Ya hayır ya. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. otuz saniyem kaldı. Hadi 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 hadi. yirmi. Hadi hadi hadi. Oh, daha kullanabileceğim iki kredi var. Artı bir takipçimin yazmış olduğu bir yorum vardı. Onu da bir bakayım da dur dur şöyle. Kalenin başındaki o karanlık yere tam girmeden alabileceğim sınırsız bir gizli can varmış. Sizler öl... Ama çok yaklaşınca öldürüyor bunlar. Aha tamam. Eyvallah canım. Mario T sıfır iki teşekkür ederim bu güzel yardımın için. Şimdi benim kontroller gene karıştı. Şu tekrar sağ sol olayı olsa çok güzel olacak da. Neyse onu da artık zamanla halledeceğim inşallah. <laughs> Zamanla halledeceğim inşallah. Tuvamp'tan geçemiyorum ki. Ya niye böyle salak bir hareket yaptım ben? Ya hayır. Ekranın sağına gidip de ölmek nedir ya? İlla küçüleceğim yani. Ya. <laughs> Diken ölmesem rotodiski ölüyorum. Spineleri geç. Tuvamp'ın gel. Şurası çok sıkıntılı ya. Ahmetcan kardeşim sen buraya nasıl oynuyorsun ya? Ya.
Tamam varmış orada, tamam. Zor kısmı atlattık diye düşünüyorum. Ya dikenler olmasın ya. Oba hocam ne oluyor? Ha. Ya hayır bak. sekiz üç kısmını daha yeni atlatamamışken lavın yükselmesi bile, ah hayda ya, öf. Kontrol noktası niye yok burada? Yani normal yer çekiminin suyu mu çıktı da hemen sağ yer çekimi sağ yer çekimi sol oluyor, ben onu anlamadım. Zor kısmı atlattım. Şimdi sıra daha zor kısımda diyecektim, öldüm. Şurası tam bir zaman kaybı ya. Hayır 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 hayır. Unutuyordum yemin ediyorum. Neyse olsun, güzel güzel, fena değil. Ben orada bir formül geliştirdim. Şimdi tek o kaldı. Bir de tek sıkıntı şuradaki tek kareye denklemek. Aslında iki ama üstten bakıldığı için tek. Şurada bir şey var mı onu merak ettim. Yokmuş. Tüh. Sondaki dikenin Allah ben canı almayı unuttum, evet. Tam bir geri zekalıca bir hareketti. Ya son canım olunca bende niye böyle bir şeylik oluyor? Yetenek geri gelmesi oluyor. Şimdi buradan hızlıca geçersem geçebiliyormuşum. Şurada garanti ölüyorum o zaman.